Merhaba arkadaşlar, ben Bahadır. Uzun bir süre sonra yeniden Minecraft'la karşınızdayım. Ee, yine <laughs> aynısı gibi siz yokken de başlıyorum. Siz yokken e, bir tane maden vardı, hatırlıyorsunuz. Oraya gittim ve o kadar uzun ki yani kayboldum. Bildiğiniz kayboldum. Şimdi yeniden ben oraya gideceğim. Tabii değersiz eşyaları yanıma bu sefer almayacağım. Da bu değerli de işte yemek alacağım yanıma en çok. Ee, burada yemek yok. Bir saniye. Ve ondan sonra e, e, ne yap bir tane o maden bayağı ilerliyor arkadaşlar. Ben gittim resmen şu benim o değil ya, üf, yanlışlıkla yaptık. Benim eski evi evle karşılaştım. O madenden sonra o madenden sonra benim eski evle karşılaştım ya. Pardon, o madene bu sefer öyle girmeyeceğim. Şu köpek de girecek. Gel lan. Işınlanır o. Oh, fazla kaçtık. Şöyle bir tane yol yapacaktım da uğraşamam dedim. Creeper'lar patladı burada. Creeper'lar bir görseniz baksanıza. <laughs> Toprak toprak fakirliği vardı. O kastı. Gitti. Arkadaşlar aşağıda oyun şey yapıyorum. İndirecektim. O falan. İndiriyor olabilir. Çünkü oyun fazla güvenmiyorum o siteye. Onun için bakıyorum da yani bir tane otobüslü otobüslü bir tane oyun var. O ben fazla mı gittim ya? Ben oradan girmeyecektim ya. Şuradan girecektim ben. Direkt kaldığım yerden girecektim. Fazla geldik. Aa buradan. Aa buradan. Bakın buradan çıktım ben. Ay. Olmadı. Bu kayıt çekerken çok ağırlaşıyor, üzgünüm. Elimden bir şey gelmiyor, üzgün. Ee, oralarda çok şey yaptım yani, yanıma bakayım o hangi madendeydi? Ha o şey şeyde değil. Bir tane neydi, elmas mıydı neydi, ondan karşılaştım da kaybettim yerine. Ve ardından bilmiyorum. La kaç salak. La kaç. Kal la burada. Yavşak. Kal la burada gezme.
Bilmiyorum, bu şey fazla uzun sürdü. Ne oldu ya? Hop. Hop. Takıldık iyi mi? Bir saniye arkadaşlar. Takıldık ya. Oo, böyle saçmalığa. Ulan hepsini şu köpek mi bozdu? Takıldım ya. Of. Niye takıldı bu? Oğlum. Şş. Ha, ha. Düştü bu. Ba. Arkadaşlar bilgisayar kafayı yedi. Ulan bir şey köpek, senin ağzını burnunu patlatacağım. Bu nedir ya? Bu niye takıldı şimdi? Tipi de bak ya. Hay anasını ya. Köpek, öldüreceğim seni. Harbiden öldüreceğim artık. Git ya. Uf, arkadaşlar ben bir yeniden gidip geleyim. Bekleyin. Merhaba arkadaşlar. Sanırım düzeldi. Yeniden olmaz umarım. İnşallah olmaz. Of ya. Aynen bir kastı etti. Yeniden girdim. Ee, benim köpek öyle kaldı ya. Sen hiç gelmeyeydin be köpek. Of. Bayağı gitti. Of. Bak döveceğim. Sakın gelme. Arkadaşlar yeniden geldim. Sizi sıkmayın dedim. Hemen indim aşağı. Ve köpeğimi öldürdüm ya. Sinir kaptım. Dibime girdi. Artık gıcık bir şey. Bir tane daha da alırım. Bir tane daha, bir tane. Bir tane daha da alırım. Bir tane. Ah. Bunu yanlışlıkla tıkladık ya. Ee, arkadaşlar ben korkudan korkudan buraya kaçtıydım, hatırlıyorum. Ondan sonra buradan yukarı doğru bir gittiydim. Gidiş o gidiş. Bakın mesela. İleride iskelet olması lazım. Korkuyorum da gitmeye ya.
Ve ardından oldu bir şeyler işte. Anlatamıyorum da ya. Tavanda demir mi bir yok mu ya? Aa, iskeleton. Hey, adam alacağım mı? Oo, bayağı kastı ya. Ha? Sen kime ok atıyorsun lan? Ha? Ne oldu la? Ha, kırıldı. Arkadaşlar bayağı gezdiğimi görüyorsunuz yani. Bak. Aa, ah, kaldı böyle kastı. Ya da hiç uğraşmadan ben buradan kaçayım arkadaşlar. Lavi, aa, burada bulduydum onu ya. Ağzına senin var ya, başlatmazsam. Gel lan buraya, seni saf demirle döveceğim. Ulan size dalarken var ya bir kasıyor. Bir kasmasa alırım da aklınızı. Of, sinir kapıyorum böyle şeye de arkadaşlar. Ba ba. Hele şükür ya. Bir de takılı kaldı tuş. Arkadaşlar burada bulduydum da. Nerede ki şimdi o ya? Ağzıma sokmuş ya. Neyse ya. Gezelim. Aa, seni var ya o lava düşürmezsen. O beni şimdi düşürecekti Allah. Ay. Ay ne oluyor vallahi sinir kaptım şu an. Öyle bir sinir kaptım ki. Çekmediğim için ağırlaştı bilgisayar. Harbiden. Arkadaşlar bu şey çok uzun sürmemeyebilir. Ben bir eve bakayım, yeniden geleyim arkadaşlar. Ben şu eve eve bakayım, şu zombiye de ay anasını, zombiye yakalanmayayım dedim. Yakalandı değil mi? Canım gidecek, ondan korkuyorum ya. Açlık da hemen gidiyor. Ben nereden geldiydim buraya? Ben buraya nereden geldim? Hemen unutuyorum ben de ya. Şu aşağıdakilerini alıp geleceğim de. O, o taşların ismi neydi işte onu. Aha buradan mıydı? Ben nereden geldim ya? O aşağısı da korkunç.
Bu ne lan? Burayı ben mi yaptım? Ha, iskeletondan kaçarken yaptıydım burayı. Hala anlamadım. Nereden geldiğimi şu an hatırlayamıyorum. Geçip videoyu yeniden mi izlesem? <laughs> Çektiğim videoyu. Geldim buraya. Fena bir ok attı ve benim şu şeyde kaçmam ahanda demek. Yine kastı bu ya. Yine kastı bu.